Seçime sayılı günler kala İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın programı da yoğundu. Topbaş önce Eminönü, Eyüp, Alibeyköy tramvay hatları tanıttı. Ardından da İstanbullulara nostaljik bir müjde verdi. Topbaş daha sonra Sancaktepe metro inşaatında ilk ray kaynağını yaptı.
Gayet modern, doğru, çevreci bir mantıkla bunu yaptığımızı ifade etmek istiyorum.
on üç kilometrelik hattın raylarının arası yeşil olacak. Yanına bir de bisiklet yolu yapılacak. İstanbul'daki ulaşım sistemlerine yeni bir halka daha eklenecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın programı yoğundu. Topbaş önce Feshane Kongre ve Kültür Merkezi'nde yüz elli milyon dolar bütçelik Eminönü Eyüp Alibeyköy tramvay hattını tanıttı.
Tramvay hattı özellikle Eminönü'nden başladığı istikametten Haliç sahilini takip ederken Küçük Pazar istasyonunda Hacı Osman'dan gelen metro hattıyla bütünleşiyor.
Kadir Topbaş yeni tramvay hattının mevcut Kabataş Bağcılar hattının Eminönü istasyonuyla entegre olacağının müjdesini de verdi. Metronun avantajlarını anlattı.
Eyüp Teleferiği ile birlikte e, Miniatürk'ten aynı şekilde Vialand'a giden Pierre Loti'den geçen bir hatla da buluşmuş oluyor. Alibeyköy istasyonuna geldiği zaman da e, Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattımızla buluşuyor.
Kadir Topbaş çevre yatırımlarına da değindi. İstanbullulara bir de nostaljik müjde verdi. Haliç'e bir güzellik daha geliyor. Kaybolan değeri Haliç'e yeniden iade ediliyor. yirmi bir Kancabaş teknesinin altı durağı olacak. Tekneler Feshane, Sütlüce, Eyüp, Teleferik, Nikah Salonu önü ve Miniatürk'e gidecek. Bu duraklara gitmek isteyenler de böyle muhteşem bir manzara eşlik edecek.
Benim her şeyim sensin, seninle Bu burada bir kayık sandal sefasını getirelim. Buradaki bütün eski kayıkları kaldırıyorsunuz. Burada bir daha sandal olmayacak. Değiştiriyorsunuz, veriyorsunuz. İskeleler modern. Kancabaş bizim kültürümüzden bir parça.
Topbaş sandallı ilk gezisini basın mensuplarıyla yaptı. Sandalı bizzat kendi yönlendirdi. Lale devri olarak bilinen dönemle anılmaya başlayan sandallar o zamanki gibi kürekle çekilmiyor. Her lokasyonda elektrik şarj ünitesi yer alıyor. Ancak altın varaklar ve kullanılan ağaçlarla tarihi bir iz taşıyor.
Kürek çekmek başka bir zevk. Ondan da birkaç tane koyalım diye düşünüyorum. Nostalji isteyenler de onu kullanabilsin, kiralayabilsinler. Her noktasından bir diğer noktasına erişim imkanı.
Topbaş'ın sonraki programı da Üsküdar Ümraniye Çekmeköy Sancaktepe metro hattı oldu. Yaman Evler İstasyonu'nda basınla bir araya geldi. Günde yedi yüz bin yolcu taşıyacak hatla ilgili bilgi verdi.
Evet, hayırlı olsun. Üsküdar'dan gelen ve Marmara ile bütünleşen Bir hattımız var. Daha sonra bahsettiğim Göztepe'den gelecek olan bir hattımız var.
Kadir Topbaş daha sonra kaba inşaatı biten hattın ilk ray kaynağını kendi yaptı.
Bismillahirrahmanirrahim.
En kısa zamanda metronun faaliyete geçeceğini söyledi.
Bir yıl içinde on iki aya varmadan belki de on iki ay içerisinde burası kullanılır hale gelecek. Günde yedi yüz bin insan biz profili çıktı bizim bu yolu tercih edecekler e, açısından hesapladığımız.